Şu an elimde görmüş olduğunuz robot süpürge klasik bir robot süpürgeye benzeyebilir ama benim bugüne kadar kullanmış olduğum istisnasız en iyi robot süpürge. Her şeyi akıllıca ve en iyi şekilde yapabiliyor. Yeni Dreame X kırk Ultra, gelin size hemen anlatayım arkadaşlar. Dreame X kırk Ultra hem süpürme hem de paspaslama, moplama yapabilen bir robot süpürge. İkisini aynı anda yapabiliyor. Hatta bunları yaparken de şu an videoya alamadığım kocaman bir de istasyonu var. Bunları tamamen otomasyonla yapabiliyor. Kirli su haznesi, temiz su haznesi, paspaslarının temizliği gibi konuları kendisi yapabiliyor. Hemen anlatayım. İlk başta bir istasyondan başlamak istiyorum. İstasyonun üst kısmında, e, temiz ve kirli su hazneleri var. Temiz su haznesi dört buçuk litre, kirli su dört litre. Buraya temiz suyu koyarak temizliğe hazır hale gelmeye başlıyorsunuz. Aşağı taraftaki kapağı açtığınızda da orada bir temizlik solüsyonu bölümü var. Oraya Dreame'nin temizlik solüsyonunu koyuyorsunuz. E, sağ tarafta da üç nokta iki litrelik bir toz haznesi var. Bunu yetmiş beş günde bir değiştirmeniz. Gerçi kullanıma göre değişir o. Değiştirmeniz gerekiyor. Yine kirli suyu da boşaltmak için kirli su kısmını kullanıyorsunuz. Dreame burada yetmiş beş gün diyor. Ve bu istasyon alt tarafı biraz böyle fabrika gibi gerçekten. Bu temizleme, süpürme işlemlerini robot yaptıktan sonra robotun temizliğini de istasyon üstleniyor. E, paspaslarını çıkarıp orada temizliyor. yetmiş beş derece sıcaklıktaki suyla paspaslarını temizleyebiliyor bu istasyon. Aynı zamanda da robotun içindeki toz haznesindeki kirleri hüpletip kendi içindeki toz haznesine taşıyor. Dolayısıyla robotu her zaman temiz bir şekilde temizliğe hazır hale getiriyor. Bunlar güzel detaylar. yetmiş beş derece sıcak suda temizlemesi de işte bakterilerden, e, arındırıyor aslında bir taraftan hijyen için de çok önemli bir detay. Şimdi gelelim robot süpürgeye. Ben robot süpürge videolarında hep şey derdim, böyle üç bin Pascal emiş gücü olan robot süpürgeler vardı. Hep derdim ki ya beş bin Pascal ve üzeri alın da iyi olsun, hani beş bin Pascal iyidir. Bu robot süpürge sınıfının en iyisi. Tam on iki bin Pascal emiş gücüne sahip. Duyunca çok şaşırdım. Bir anda hani ben yedi bin Pascal'da kalmıştım. on iki bine ne zaman geldik oğlum? Gerçekten süper. Sonuçta bir süpürgede en önemli konu aslına baktığınız zaman emiş gücü ne olursa olsun o emiş gücü yüksek olduğu zaman olaylar daha farklı oluyor. X kırk Ultra'nın emiş gücü on iki bin Pascal. Ama bu bir robot süpürge sadece emiş gücüyle de yeterli değil. Çünkü süpürmeyi kendisi yapıyor. Biz yönlendirme yapmıyoruz. Yönlendirme demişken biliyorsunuz ön tarafta fırçaları var bu robot süpürgelerinin. Side reach özelliği sayesinde bu uzanan bir fırça. Yani köşelere geldiği zaman fırçasını uzatabiliyor. Hatta yukarıya da çekebiliyor. Böylece dip köşe temizlikleri X kırk Ultra çok daha iyi bir şekilde yapabiliyor. Yani tozları, kirleri içeriye çekerken on iki binlik emiş gücüyle de direkt kirleri toparlıyor. Bu arada kendi ana fırçası da bir silikon şeklinde ve bu ana fırça da yukarıya çıkıp inebiliyor arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar. Halıda ya da işte bir kir algılandığında bu özelliklerin hepsini kullanabiliyor. Şimdi süpürme özellikleri böyle. Çok gelişmiş. Onda sıkıntı yok. Ama robot süpürgelerin yaşadığı bir sorun var. O da çevredeki nesneler. Yani kablolar, işte terlikler. Bir gün terliği salonda bırakırsın. Ertesi gün yatak odasında bulabilirsin. Çünkü robot süpürgeler onları it- itekleyebiliyor. Kendisi sürükleyip götürebiliyor.
Burada tam yüz yirmi tane nesneyi tanıyabilen bir A I kamerası var. Bu kamera sayesinde hem kirleri analiz edip kirlerin üzerine yoğunlaşabiliyor, hem de işte kablo varsa oraya bulaşmıyor. Hatta size fotoğrafını çekip koyuyor. Diyor ki burada böyle bir şey var. Burada terlik var. Burada oyuncaklar var. Evcil hayvanınız varsa burada dışkı var vesaire gibi. Bütün her şeyi uyarabiliyor. Akıllı bir kamera sistemine sahip. Eğer ortam ışığı düşükse de kameranın önünde farları var. Açıyor farlarını, araba gibi böyle her yeri aydınlatıyor. Nesneleri tanıyor. Ondan sonra geri kapatıyor. Yani ihtiyaç olduğu zaman bir aydınlatmaya da sahip. Bunlar gayet güzel özellikler. Şimdi temizlikle ilgili bir de OmniDirt tek- teknolojisi var ki tamamen akıllı. Yine bu kamerayla ilgili. Kirleri kendisi otomatik algılayıp ona göre yoğunluğunu artırabiliyor. Tamamen yapay zeka destekli bir algoritmaya sahip. Dolayısıyla bir yerde bir kir gördüğü zaman işte orayı tekrar temizleyebiliyor. Ee, tekrar dönüp temizleyebiliyor. Hatta bunlar güzel detaylar. Temizlik demişken mop olayına da girelim. Şimdi Mop Extend özelliğiyle beraber Robo Swing yapabiliyor. Robo Swing e, hareket, böyle swing hareketi yapabiliyor. Şimdi arkasında iki tane mop var. Bu moplar dönerek temizlik yapıyor. Bu da aslında sizin ovalamanıza benzeyen bir hareket. Dolayısıyla diğer süpürgelerde böyle bir sıyırma hareketi olur genelde. Bu yok. Bayağı ovalıyor. Kirleri çıkarmaya çalışıyor. OmniDirt teknoloji sayesinde de işte bir yerde bir böyle leke kaldıysa, üzerinden geçtiğinde temizlenmiyorsa geliyor onu tekrar temizliyor. Tekrar temizliyor. Yani çıkarmaya çalışıyor. Gerçekten akıllı, güzel, yetenekli özellikler bunlar. Bu swing hareketiyle beraber aynı öndeki fırça gibi uzanamayacağı yerlere de böyle hafif hafif işte koltukların altına, sehpaların altına doğru böyle hareket yaparak hem sıyırmayla tozları alıyor hem de biraz daha içerilere uzanabiliyor. Düşündüğünüz zaman bu da robot süpürgeyi bir üst level'a taşıyan özelliklerden birisi. Paspaslarla ilgili de şöyle bir sorun olabiliyor. Yani halı varsa ne olacak? Halı konusunda da bayağı seçeneğiniz var. Zaten kendisi kamerası sayesinde halıları tanıyabiliyor. Halının üzerine geldiği zaman on nokta beş milimetre paspasları yukarı çekip temizliği öyle yapıyor. Ama isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Orayı işaretlerseniz oraya hiç girmez. Oraya paspas yapmaz. Hatta benim en sevdiğim özelliği yine bu istasyonla ilgili. Siz temizliğe şunu diyebiliyorsunuz. Önce süpür, sonra paspas atarsın. Böyle dediğiniz zaman direkt paspasları yerinde bırakıyor istasyonda. Paspassız bir şekilde evi süpürüyor ya da halıları süpürüyor. Halıya geldiği zaman ben paspas istemiyorum, o nem riskini alamam, git yerine bırak dediğin zaman götürüp yerine bırakıyor. Geliyor, süpürüyor, geri gidiyor gibi temizlik planlaması yapabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Bu arada paspasları da otuz iki farklı nemlendirme seçeneğine sahip. Nem konusunda da yani yoğunluğuna göre, kirlere göre arttırabiliyor ya da tasarruf için azaltabiliyor. Bu halı algılama özelliği Carpet Boost arkadaşlar. Halıları zaten otomatik algılıyor. Ben hiç karışmadım bu arada evi temizletirken. Hiç yani bir ayar bile yapmadım halılarla ilgili. Kendisi otomatik zaten geliyor. Halıyı güzelce süpürürken paspaslarını yukarı çekiyor falan. Bayağı yani hiç ilgilenmenize, bir şey bilmenize gerek yok. O açıdan çok iyi. Bu temizliği yaparken üzerinde lidar sensör var. O sensör sayesinde haritalamayı yapıyor.
Çevresini tanıyor ve sağında solunda her yerinde aslında sensör var arkadaşlar. Aynı zamanda içerisinde hem su haznesi hem de toz haznesi var ama siz orayla çok ilgilenmiyorsunuz. Çünkü onları istasyona boşaltıyor kendisi geldiği zaman. Her temizliğe başladığında tertemiz başlatabiliyorsunuz. Aslında bu anlattıklarımı bir de uygulama üzerinden size göstermek istiyorum. Uygulaması da çok önemli. Hem uygulamada bir üzerinden de geçmiş oluruz. Evet, Dreame Home uygulamasıyla süpürgemizi kontrol edebiliyoruz. Şu anda süpürgemiz burada. Ana menüsü bu şekilde. Cihaza git diyerek cihazımızı istediğimiz gibi kişiselleştirebiliriz. Burada benim evimin haritasını görüyoruz ve bu odaları direkt kendisi otomatik oturma odası, mutfak diye kendisi ayarlayabiliyor. İsterseniz buradan tüm evi temizleyebilir. Buradan seçtiğiniz odayı temizleyebilirsiniz. İsterseniz bir bölgeyi işaretleyerek temizlik yapabilirsiniz. Şimdi burada özelleştir bölümünden de temizliğinizi istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Süpür dediğinizde paspasları kullanmaz. Paspasla dediğinizde de sadece paspas atar. Süpür ve paspasla ikisi aynı anda. Benim en sevdiğim modda süpürdükten sonra paspasla. Önce süpürüyor sonra paspaslıyor. O ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Hızını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz maksimum gücü de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Nem seviyesinde bahsetmiştim. Bakın buradan otuz iki tane nem seviyesi var. İstediğiniz kadar nemli yapabiliyorsunuz. Robotun nasıl davranacağını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Derin yaptığınızda inanılmaz. Her yeri çok detaylı bir şekilde temizliyor. Paspas yıkama sıklığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben işte bunu şu anda otuz bir metrekareye ayarladım. otuz bir metrekare temizledikten sonra gelip tekrar kendisini temizliyor. Paspaslarını sonra tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Buradan haritayı özelleştirebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Şöyle üç boyutlu bir görünümü de var. İsterseniz üç boyutlu olarak da bakabilirsiniz. E, haritayı düzenleme kısmı da burası. İsterseniz bazı bölgeleri girilmez yapabilirsiniz. Perdeleri vesaire haritalayarak daha doğru bir temizlik yapabilirsiniz. Çok zeminli kısımdan da isterseniz ev tipinizi seçebilirsiniz. Çok katlı evlerde biliyorsunuz yukarı çıkması gerekiyor. Onu ayarlayıp yukarı çıkartıp temizliğinizi yapabilirsiniz. Ben tek katlıyı tekrar seçiyorum. Bahsettiğim bütün özellikleri buradan geliştirebiliyorsunuz. Mesela halı ayarlarına girdiğinizde nasıl davranması gerektiğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Önce halıları temizle, halı güç modu, yoğun halı temizleme gibi özellikleri aktifleştirdiğinizde halılarınızı daha iyi temizleyecektir. Zemin temizleme ayarlarına girdiğimizde de yine aynı şekilde bütün seçenekleri buradan görebiliyorsunuz. Leke tanıma özelliğini ben açtım. Bunu kapattım arkadaşlar. Bu robotu biraz daha agresifleştiriyor kapattığınız zaman. Böyle dokuna dokuna ilerliyor. Zeminlere tıklıyor hafiften ve daha iyi bir temizlik oluyor açıkçası. Buradan paspasların otomatik olarak temizliğini yapabiliyorsunuz. Zemin yönünde temizlikte zeminin desenine göre temizliği ayarlayabiliyor. Gerçekten güzel. Mop Extend özellikleri de burada. Yapay zeka özelliklerini buradan yapıyorsunuz. Biraz önce anlattım. Side Reach özelliğini açtım. Mop Extend açtım.
Bu gibi özellikleri açtığınızda daha iyi bir temizlik imkanı, daha doğrusu robotunuzdan daha iyi faydalanacaksınız. Bu da sıklık ayarı da bu Mop Extend ve Side Reach özelliğinin ne kadar sık çalışacağı, ne kadar agresif olacağı. Ben yüksek sıklığı seçtim. Benim için daha iyi böyle. Yanaşma noktası ayarlarına geldiğiniz zaman da burası aslında istasyon ayarları, otomatik deterjan ekleme, otomatik yıkama özellikleri açık. Buradan paspasınızın su sıcaklıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu akıllı yaptım. Bence daha iyi. Yoğunluğa göre kendisi yapıyor. Yıkadıktan sonra kurutmayı da açıp kapatabilirsiniz. Ben yine bunu açtım. Kurutma zamanı da üç saat olarak işaretli. Otomatik boşaltma kısmı da şöyle. Ben bunu yine yüksek sıklık yaptım. İsterseniz standartta tutabilirsiniz. Robotun içindeki hazneleri boşaltma sıklığı zaten dolduğu zaman otomatik olarak aslında kendisi temizliyor. Yapay zeka ile engelden kaçınma özelliklerini mutlaka açın. Evcil hayvan varsa eğer mutlaka evcil hayvan seçeneğini açık yapın. Bu önemli bir şey. Evcil hayvanla ilgili daha derin bir temizlik yapıyor. Aynı zamanda dışkılarını vesaire tanımlıyor. Buradan ışığını da açıp kapatabiliyorsunuz. Bu anlattığım her şeyin çok detaylı bir şekilde ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Daha fazla fonksiyon dediğinizde rahatsız etme moduna kadar pil ömrünü uzatmak için yoğun olmayan şarjı bile seçebiliyorsunuz. Gerçekten çocuk kilidi vesaire bütün ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Bu robot süpürgenin bir özelliği daha var. O da kamerasını sadece kamera olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kameranız belirlediğiniz bir şifreyle korunuyor aynı zamanda güvenlik için bunu da düşünmüşler. Gördüğünüz gibi şu an kameraya ulaştım. Şurada evcil hayvanınız varsa seçtiğinizde direkt evin içinde evcil hayvanı arıyor. Onun dışında odanın herhangi bir yerine e, buradan gö- gönderebiliyorsunuz. Mesela buradan diyelim ki şimdi ben şu koridora noktayla koridora gitmesini isteyeceğim. Şuraya işaretleyelim. Git diyelim. Şimdi robot süpürgem gidecek. Benim işaretlediğim yeri çekecek arkadaşlar. Bu gerçekten harika bir özellik. Çünkü aynı zamanda güvenlik için de kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan sesli bir şekilde e, iletişim de kurabiliyorsunuz. Robotunuza seslenebiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın robotun sesini de bana iletiyor. Yani sesli iletişim de kurabiliyorum. Görüntüleri buradan fotoğrafını çekebiliyorum ya da kaydını alabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda evimin içinde kendisini konumlandırıyor. Konumlandırma tamamlandıktan sonra koridorda benim belirlediğim yöne doğru ilerlemeye başladı arkadaşlar. Bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz şuradan hemen şarj yerine tekrar dönmesini sağlayabilirsiniz. Şu anda şarj olmak için tekrar iskeleye dönüyor. İskele diyor. <laughs> Uygulaması bu şekilde. Evet, Dreame X kırk Ultra gerçekten sınıfının en iyisi. Çok iyi bir e, temizlik robotu yapmayı başarmışlar. Merak ediyorsanız açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Orada hem fiyatını hem güncel kampanyaları görebilirsiniz. E, almayı düşünenler için şimdiden hayırlı olsun. Harika bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Videoyu ben siz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın.